Güzel konuş.
Ailesinden biri de var diye kendisine de olmazsa olmaz. Mesela benim de oğlum var. otuz yaşında. E, onun benim evim var diye onun evinin olmaması anlamsız. Onun da ev sahibi olma hakkı var yani. Biz ölünce mi ev sahibi olacak? Bunu düşünmek lazım. Biraz dengeli olması lazım.
Valla çok da adil değil. Şöyle bir şey, ben daha önceki TOKİ'lere girdim. Şu anda TOKİ'lerde oturuyorum. Tabii yaşlılık itibariyle emeklilerin bunlara yetişmesi çok zor. Bu konuda maalesef adiliyet yok. Bu e, daha önceki TOKİ'lerde de aynı şeyler deniyordu. Ama maalesef onlar sözde kalıyor. Bu asıl evi olmayanlara çıkmayan daireler çok e, daire sahibi kişilere, tarla sahibi kişilere, çok zengin kişilere çıkıyor. Bunun çekilişini adil bir şey yapmaları lazım bence yani. Nasıl bir Milli Piyango bu şekilde dönüyor, toplar düşüyor ya. Orada isimler düşmesi lazım ki hakkaniyet olsun diye düşünüyorum ben. Diğer türlü adiliyetsizlik bence yani.
Yaşıyor. Onun için nasıl başvurulacak? Sizce bu Kabul edilmiyor dediler. Şartları varmış. Bilmiyorum nasıl. Adil değil. Annenin babanın malı olmayacak diyorlar. E mutlaka başımız sokacak bir evimiz var. Nasıl kabul edilmeyecek bu? Vallahi devleti bilmiyorum artık. Zor yani bu şartlarda. Bunun bozulması lazım. Annenin babanın da evi olsa bu evlatın da mutlaka girmesi lazım. Şart yani. E bu çocuk sonra nerede kalacak, nerede edecek? E şimdi evlenemiyor bak yanımızda. Ama evimiz olduğu için şartları çok kötü.
Şimdi orta gelirliler için zaten oluşturulmuş bu. Aylık taksitleri gayet uygun. altı bin ile on bin arası. Gayet makul bir fiyat. Zaten emekli on yedi on sekiz lira para alıyor. Yani bütün aileler çocukları için bunu talep edebilir. Gayet makul. Kesinlikle bütün gençler faydalansın.
Vallahi abla. Devletimiz do- doğru yapıyordur ya. Ne diyeyim.